Merhaba arkadaşlar, bugün Sky Wars oynayacağım. Solo oynamak istemedim. Hadi iki kişi oynayalım. Partnerim kim olacak? Hiç daha önce Skywars'a girmedim ki. Ah. Eh, ölümsüzlük totem. Şunu şuraya alamıyorum. Avatarım neden kız? Avatarım kız. Avatarım kız. Avatarım kız oldu, dur. Aa, sandık var. <coughs> Öksürdüğüme bakmayın, biraz şey oldu. Ee, şunları kazalım, bunlar önemli. Zümrüt bloğu falan. Oley oley oley. Dur. Ya kız mı? Şaka mı? Ne? Seni kullanırız. Bundan ne çıktı? Ee, botu. Sandıkları var da. Suya gerek yok. Ah, yay lazım. Ee, bundan ne çıkar? Redstone. Bir şey çıkmadı. Ee, bunlar zaten var bizden. Neyse, ne olmaz, bir toplayacağım da. Ee, şu ne? Bunlardan sadece blok geliyor. Bunları bana şey atıyor. Anladığım kadarıyla şu elmayı yiyeyim bir saniye. Ayıp olmasın diye şey yaptım. <coughs> Acaba bunlar ne işe yarıyor? Anladım. Şunu şunu açsam da. Bazıları şu an okum var ya. Redstone şey veriyor. Tam redstone veriyor da bize şey pantolon lazım, pantolon yok. Yok çıktı. Bekleteyim. Ah, şunu aldık. Ama ben bir de içerilere bakayım. Aha, çıkmış, tamam. Arada sırada bakıyorum, set tamam. Ee, şundan ne çıkacak? Şey çıkmadı ya. Benim üstümde bir şey var da bu ne acaba? Neyse, bir şey olmaz. Ee, oo, demir botlar varmış, dur. Ee, Şunu yer değiştireyim. Baya bir şey oldu. Sandığa koyacağım ya. İki tane anlamı yok. elli tane kılıcım var zaten. Şunu da koyayım yani. Bir yedekte kalsın. Ee, bir yedekte kalsın. Şunu şöyle koy. Andezite ihtiyacım olduğunu düşünmediğim için savaşı Aa, buraya biz yapmıştık. <coughs> Şu redstone'lardan bir şey çıkıyordu. Neydi, kalp veriyordu, redstone alıyordum o yüzden. Bakayım. Kalp veriyor yani gene. Ay, biz hangi takımız? Blue. Bir kişi takım. Burada da bir şey varmış. Çok da önemli şeyler değil yani. Sandıktan çıktı. Hiç blok kazmadığım için. Abi bizde biri mi vardı? Şöyle. Tamam. Şunlar kalp veriyor. Şunlar kalp veriyordu galiba. Redstone'lar. Gel gel. Gel lan gel. Yani gelsin atacı. Ah! Ay, Ender Pearl attı. Ha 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 ha. Neyle vuruyor? Sıçtık sıçtık. Dur dur dur. Ah! Blok koyma şansım var mı? Aga be. Ha? İkinci kez öldüm. Bu videomuz bu kadardı. Sonra görüşürüz.